Selamlar herkese. 9 Mart Cumartesi iddia tahminleri karşınızdayım. Sivasspor Alanyaspor mücadelesiyle anlatımıma başlayacağım. Şimdi ben burada çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Çok fazla maç seçtim çünkü açıkçası maçlarıma çok fazla güvenemedim bugün nedense. Biraz geçe de kaldım. Ben burada direkt karşılıklı gol vara gideceğim. Alanyaspor Trabzonspor karşısında bayağı etkili bir galibiyet aldı. Direkt karşılıklı gol var alıp geçeceğim. Günün erken mücadele seansı olarak ama günün erken mücadele seansları genelde patlayabiliyor. Gene de dikkatli olmak da önemli yani. Manchester United, Everton. Şimdi ben arkadaşlar burada iki tane tahmin vereceğim. Ben size bir analiz yapacağım. Siz oradan kendi tahminlerinize göre bir tercih verebilirsiniz. Ben burada idealden Manchester United Everton'a karşılıklı gol vara gideceğim ama buradan direkt ben MS1'e gideceğim. United bu maçı 1-0 ayarında da kazanabilir, 2-1 ayarında da kazanabilir. Yüksek tercihten kombodan buradan maç sonu 1 ve var oynayabilirsiniz. Oranı da bayağı iyi. 2.74 gibi. Ben burada direkt düz MS1'e gittim Everton'a. Karşılıklı gol vara çok fazla yüklenme olabileceğinden korkuyorum. Geçtik. Cardiff City Ipswich Town. Şimdi Ipswich Town hemen hemen neredeyse playoff'a yükseldi sayılır. Ipswich Town'un ben aslında burada galibiyetini bekliyorum ama Cardiff City Erol Hocam'ın takımı, Fenerbahçe'nin eski hocası. <clears throat> Bu arada dün de San Julius karşısında Fenerbahçe'nin mükemmel galibiyeti. Yani gerçekten bizi o kadar mutlu etti ki şu an hala mutluluk damarlarımda dolaşıyor. Ben size söylemiştim ama deplasman oyunu çok Fenerbahçe'nin deplasman oyunda oynayacağı oyunu falan filan. Herkes Fenerbahçe turu Kadıköy'e bırakır demişlerdi ama biz farkımızı ortaya koyduk. Deplasman 1.5 üst dedik. Geldi yani. Neyse çok fazla boş yapmayalım. Ben burada karşılıklı gol vara gideceğim. Erol Hocam karşılık verir Ipswich Town'a karşı. Geçtik. Bayern Münih Mainz. Şimdi burada Bayern Münih Mainz'ın ben direkt Bayern Münih Lazio maçı karşısında kendine geldi az çok. Bu moralle beraber Bayern Münih bayağı uzun süredir ilk yarıdan galibiyete gidemiyordu. Ben direkt buradan Bayern Münih ilk yarıdan galibiyetine gideceğim. 1.54 gibi güzel bir oranı var. Geçtik Crystal Palace Luton Town. Şimdi Luton Town arkadaşlar bayağı kötü başlamıştı lige. Sonra o kadar iyi toparlandılar ki Newcastle'a falan 4 tane attılar. Ne bileyim Brighton'a 3-4 tane attılar vesaire vesaire. Ama geçen hafta Aston Villa'ya 3-2 mağlup oldular 2-0'dan. Maç 2-2 oldu. Geri dakika 87'de falan yediler. Moral açısından kötüler. Açıkçası fena da bir top oynamıyorlar ama Crystal Palace da iyi bir toparlanma sürecine girdi. Ben burada Crystal Palace'ın evi buçuk üstüne gideceğim. Crystal Palace fena bir top oynamıyor. Tottenham'a karşı da iyi oynamıştı zaten. 1-0'lık öne geçtikten sonra 3-1 maç bitti.
Düz 1 MS1 1.5 üstü olur, 1.5 üstü olur. Aldık geçtik. Wolverhampton Fulham. Şimdi Fulham çok iyi top oynuyor bu sıralar. Wolverhampton ama benim niyeyse beğendiğim, hoşuma giden bir takım. Ben burada ev 1.5 üst falan da alabilirdim ama direkt buradan ev sahibi yarı kazanır alacağım. Daha garanti bir oran. Aldık geçtik. Hull City Leicester City. Ya açıkçası arkadaşlar bu dürüst olmak gerekirse birazcık hislerime bağlı ve arkadaşımın önerdiği bir maç. 2.5 üst deyip geçiyorum. Hull City de playoff'a kalmaya çalışıyor. Leicester City de zaten puan durumunu açalım. Birinci. Ben burada Leicester City'nin rahat oynayacağını düşünüyorum biraz. Hull City de saldıracaktır mecbur. Görüyorsunuz puan tablosunu. 2.5 üstü aldık geçtik. Şimdi Trabzonspor Karagümrük. Karagümrük'ün bayağı eksiği var. Çok net oyuncuları eksik. Trabzonspor'un da haftaya Fenerbahçe maçı var. Zorlu bir ev sahipliği yapacak. Buradan Fenerbahçe'mize başarılar diliyorum. Ben burada Trabzonspor Fatih Karagümrük karşısında toplam gol 2-3 aralığına gideceğini düşünüyorum. Ya da dümdüz toplam gol 2-3 veya ev 1.5 üst. Ben burada 1-0 2-1 ayarında bir Trabzonspor galibiyeti bekliyorum. Yüksek orandan TG 2-3 veya ev sahibi 1.5 üst alıp geçebilirsiniz. Bologna Inter. Şimdi ben bu maça da aynı tercihi vereceğim. Ya direkt karşılıklı gol vara gidin arkadaşlar. Inter şampiyonluğu aldığı gibi gözüküyor ama Atletico Madrid gibi zor bir maça çıkacak bu hafta. Bologna'da Milan'a yaklaşmaya çalışıyor. Biraz zor. Ama yani onlar da yükselişte olmaya çalışan bir takım. Bir şekilde gol bulacağını düşünüyorum. Ya da toplam gol 2-3'e de gidebilirsiniz bu maçta da. Aldık geçtik. Anderlecht. Anderlecht şimdi bayağı galibiyet serisi yaptı. Saint-Gilloise'ın 8 puan gerisinde. Saint-Gilloise da 3-0'lık bir bozguna uğradı Fenerbahçe'miz karşısında. Oosterwolde'nin mükemmel deparı hala kulaklarımda. Neyse ben maça dümdüz deplasman 1.5 üst deyip geçeceğim. İnşallah bir patlama olmaz. Açılırsa tabii. Ne kadarmış oranı? Deplasman 1.5 üst. 1.49 aldık geçtik. Lens Brest. Arkadaşlar ben Fransa Ligi'nde iki maçın da KG gelebileceğini düşündüm ama biraz inceledikten sonra Lens'ın Brest'e karşı, Brest yani şimdi fena bir takım değil. Bu sene de bana çok para kazandırdı. Burada bayağı düşündüm. Lens'in karşılıklı gol varına gidiyorum. Oran da bayağı iyi. 1.81 gibi. Toplamda arkadaşlar 11 adet mücadele anlattım. İdeal ve yüksek oranlardan. Siz de kendinize göre yorumları, analizleri kendinize göre yorumlayın. Benim burada aldığım, seçtiğim şey biraz da şans işi. Yani siz de burada kendi yorumunuzu katmak zorundasınız. Herkese bol şans diliyorum. Fenerbahçe'mize de buradan şampiyonluk istiyorum. Like atıp abone olup yorum yaparsanız, kendi analizlerinizi de yorumda yazarsanız birbirinize destek olmuş olursunuz. Bana da destek olmuş olursunuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi geceler, bol şans.